Airfel Digifix kombi arızası için geldik. Airfel Digifix kombilerde arıza durumunda ekranın sol üst köşesinde anahtar işareti çıkar. Eğer küçük reset tuşuna bir kez basarsak ekranda arıza kodu belirir. Evet, reset tuşuna bir kez basıyoruz. AF arızası veriyor. AF arızası baca presostat arızası anlamına gelmektedir. Kombinin anakartı arızalanmış olabilir. Baca fanı arızalanmış veya aşırı kirlenmiş olabilir. Baca prosestatı arızalı olabilir. Birazdan kombiyi açarak arızanın net teşhisini yapacağız ve çözüme ulaştıracağız. Kombimizi açtık, gerekli incelemeleri yaptık. Anakartımız sağlam, fanımız devrinde dönüyor. Prosestatımızın arızalı olduğunu fark ettik. Baca prosestatını değiştirdik. Şimdi kombiyi arızadan çıkarıyoruz. Şalterini kapatıp açıyoruz. Tekrar devreye girmesini bekliyoruz. Evet, şalterini kapatıyoruz kombinin. Tekrar açıyoruz. Evet, kombimizin devreye girmesini bekliyoruz. Kombimiz yandı ve devreye girdi. Geçmiş olsun. Bu arıza durumunda fan devrini yakalamıyor olabilirdi. Değişmesi gerekebilirdi. Aşırı kirli olabilirdi. Anakartımız arızalı olabilirdi. Bu arıza durumunda prosestatı değiştirdik ve düzeldi. Bu gibi arızalarda uzman yardımı almanızı tavsiye ederiz.